Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün beraber e, akademi hazırlık derslerinin üçüncüsünü işleyeceğiz. Bugün birazcık sizlere proje yazmaktan, bir de sunum hazır, yani o yazdığınız projenin sunumunu hazırlamaktan bahsedeceğim. Ama e, çok basit bilgiler vereceğim. Yani e, giriş seviyesinde. E, umarım faydalı olur. Umarım e, bir şeyler öğreniriz. Yani ben çok giriş bir ders yapmaya çalıştım çünkü her şeyden bahsetmek istiyorum. O yüzden ayrıntıya girersem çok yoğun olur diye süre kısıtlı. Ama siz soru sorarsanız cevaplamak isterim. Size bir şeyler katması adına. Ee, bugün biraz size sunum anlatacağım dedim. O yüzden sunum anlatacağım için ilk şu bilgiyle giriş yapmak istiyorum. Arkadaşlar eğer resmi bir yerde, yani bir okulda da olabilir, sunum yapıyorsanız tabii ki de ve tabii ki de bu rengi, şu an benim tercih etmiş olduğum bu rengi tercih etmeyin. <laughs> Ben sadece biraz e, bu temayı daha önce hiç kullanmamıştım. Temayı kullanmak istedim. O yüzden kullandım. Yani başka hiçbir amacı yok. E, normalde resmi yerlerde tercih ettiğim bir tema değil ama sizi samimi bulduğum için tercih ettim. Evet, bugün proje yazmanın inceliklerinden bahsedeceğiz beraber deyip geçiyorum. Ha, bir de bu sayfada eklemek istediğim bir şey daha var. Belki daha önce de söylemişimdir. E, logo kullanmak, bilmiyorum gözüküyor şu an ekranımda ama aşağıda bir İSKADİM logosu kullandım mesela. Siz de eğer bir okula bağlı olarak proje yapıyorsanız ya da herhangi bir şirkete, firmaya vesaire, e, onların logosunu sunumunuzda bulundurmanız güzel oluyor, gerekli oluyor. Bir proje ödeviniz var. Nereden, nasıl başlamanız gerekiyor? Sıfırdan bir projeye başlarken ilk yapmanız gereken şey proje konunuzu belirlemek. Ee, sadece konuyla yeterli kalmıyor. Yani konu sizin temeliniz oluyor. Bu konunun sınırlarını belirlemeniz gerekiyor. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Bütün dersi bir senaryo üzerinden yürütmek istiyorum. O yüzden içinizden biri bana bir konu önersin. O konu üzerinden bütün senaryo kuralım istiyorum.
Biz konu belirlemiştik, onu söyleyeyim mi mesela? Olur mu?
Olabilir, olur.
YouTube'la ilgili bir şey yapmayı düşündük.
YouTube'la ilgili, mesela YouTube'la ilgili çok geniş bir konu mesela bu. Proje konusu belirlerken YouTube'la ilgili çok güzel, e, Alanur şu an tam cuk oturan bir şey yaptım. Böyle neden? Şimdi ben de tam proje konusu belirlemeden bahsediyordum ya. Konuyu belirlediniz neredeyse. Ama kapsamını belirlememişsiniz. Yani o proje neyi kapsayacak? Sınırlarını. Proje sınırlarını belirlemek çok önemli. Çünkü YouTube dedim mesela. YouTube çok geniş bir konu. Yani YouTube'un mesela atıyorum bilişimsel olarak bile yaklaşabilirsin. Yani acaba hangi yazılımını kullanıyorlar gibi. Ya da gençler üzerine etkili, etkisi. Ya da YouTube mesela ne kadar yararlı diye bir anket yaparsın insanlar üzerinde. Ya da YouTube'u günde kaç saat kullanıyorsunuz gibi bir anket yaparsınız insanlar üzerinde. İşte X kadar kişi doldurdu, şu cevapları verdi. Bu anketin sonucuna göre şu sonuçlar elde edildi. Katılımcıların yaş aralığı şu şu şuydu gibi bir sosyal deney yaparsınız. Bu bir proje olabilir. Ama dediğim gibi YouTube çok geniş bir konu. O yüzden başka bir konu örneği bakalım.
Kedilerin varlığı sayesinde insanların psikolojik olarak yaşadığı sorunları, yani üstesinden gelebilmede ne kadar etkili kedilerin varlığı?
Depresyonun üstesinden mi? Ya da
Evet.
Rabia abla şey de olabilir. Ee, geçen de söylemiştin ya insan psikolojisine etkisi.
o da olabilir. Hem de o tarz
Yani çok gün, çok güncel, hepimizin konuşabileceği bir konu şu anda araştırma yapmadan çünkü.
güncel bir konu olduğu için kaynak da çok bulurum. Güzel, mantıklı. O zaman iki konuyu da düşünelim. Şimdi belirledik konuyu. Belirlediğimiz konunun kapsamını, yani iç, sınırını belirlememiz gerekiyor. Şimdi kedilerle ilgili bir şey demiştik mesela biraz önce. Kedilerle ilgili ne? Kedilerin insanların psikolojisi üzerine etkisi. Ama mesela bunu yaparken sen bir anket mi yapacaksın? Anket yapıp onun sonucunu mu değerlendireceksin? Ya da hali hazırda yapılmış projelerin özetini hazırlayan, yani projelerden bir özel özet, özet, özel, özet literatür çalışması mı yapacaksın? Bunların kapsamını belirlemen gerekiyor. Diyelim ki kapsamını, sınırlarını hepsini belirledin. Aynısı korona için de geçerli bu arada. Korona, korona ne? Mesela koronanın hangi topluma etkisi? Türk toplumunun psikolojisine mi etkisi? Çünkü toplumların psikolojileri her zaman aynı tepkiyi vermiyor. İnsan aynı top, insan ama insanlar topluma göre farklı psikolojiler verebiliyor. Ya da toplumda farklı sonuçlar çıkabiliyor. Bir çalışma takvimi hazırlayalım. Bir çalışma takvimi hazırlamak çok önemli. Tübitak projesi hazırlıyorsanız da, bir okul kapsamında bir proje hazırlıyorsanız da bitirme tezi de olabilir bu. Ya da kendiniz bir fikir buldunuz, o fikri projeye dökmek istiyorsunuz. Bir bitiriş tarihi belirlemeniz tabii ki de gerekli. Zaten diğerleri dediğim işte ödevse veya Tübitak projesi ise bir bitiriş tarihi mutlaka vardır. Çünkü Tübitak her zaman proje kabul etmiyor. Belirli tarihleri var yıl içinde. Her proje çeşidine, başlığına göre değişiyor bunlar. O yüzden illaki bir bitiriş tarihi vardır. Ama size diyecek demeniz gerekiyor ki ben sınırlarımı, zaten sınırları belirlemek ilk basamak planlamadan önce de. Sınırları belirledikten sonra ben araştırma için şu kadar vakit veriyorum. Deneyleri şu aralıkta yapacağım. Araştırma verilerini ve deney verilerini şu aralıkta inceleyeceğim. İşte onları zaten o esnada bulduğunuz verileri rapora işlemeniz gerekiyor. İşlediğim deneyleri işte şu, şu gözden geçirme tarihleri koymanız gerekiyor araya. Sonra gözden geçirdiniz. En sonunda bitti.
Sunumu hazırlayacağım gibi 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 böyle tarihleri eklemeniz gerekiyor. Bir ekip olarak çalışıyorsanız ekiplerin yapacağı görevleri de çok öncesinde bölüştürüp planlamanız, takvime yaymanız gerekiyor. İçerik hakkında geniş bir araştırma yapmanız gerekiyor. Zaten bir, bir şeyleri bilmeden dumburlok bir şeyin içine dalmak çok sıkıntı. Diyelim ki konu belirlemede de aslında bir araştırma yapmak gerekli. Çünkü eğer sizin yaptığınız işi bir kişi daha yapmışsa daha öncesinde bu biraz sıkıntı yaratabilir. Gerek olmaz o işi. Boşuna kürek çekmek olabilir. Ya da yapılması mümkün olmadığını fark edebilirsiniz araştırma ile. O zaman başa sarıp tekrar konu belirleme. E, bu, bu basamaklardan aslında hepsi böyledir. Yani diyelim ki ilerlediniz, ilerlediniz, ilerlediniz ama araştırma sırasında bir sıkıntı çıktı, başa sarıyorsunuz. İlerlediniz, ilerlediniz, ilerlediniz ama bir sonuç elde edemediniz, tekrar başa sarabilirsiniz gibi gibi. Ara ara denetlemeler çok önemlidir çünkü kendinizi denetlediğinizde daha az zaman kaybedersiniz aslında. Neden? Bir hatanız varsa daha kısa sürede düzeltirsiniz. Ve en son proje dediğim gibi projenin sunumu. Bu sunum bir topluluk içinde projeyi anlatma da olabilir. Eğer siz bir yarışmaya proje, sun, proje veriyorsanız yüksek ihtimalle onları bir jüriye ya da bir ekibe ya da bir konferans olma bilmiyorum. Ona sunmanız gerekir. Yine aynı şekilde okulda da bir jüriye sunmanız gerekiyor. Projenizi, proje konusu belirleme. Şimdi proje konusunu nasıl belirleyeceğiz? Proje konunun yeni bir konu olmalı. Yani yapılandan farklı olmalı. Yine dediğim gibi bunu literatürü araştırarak bulabilirsiniz. Sevdiğiniz ve ilgi duyduğunuz bir konu olmalı. Eğer konuyu siz belirliyorsanız, mesela biraz önce biz belirledik, kediler insan sözü ya da korona bizim aklımıza gelip bizim ilgi duyduğumuz bir konu oldu. İlgi duymadığınız bir şey üzerine çalışmak sizi çok sıkıştırır, çok bunaltır. O yüzden bir şey çalışırken ona ilgi duymanız en önemli şey etkenlerden biri bence. Bir diğeri yapılması mümkün olan bir şey olmalı. Mesela kendi yaşadığım bir şey, olayı anlatayım. İşte kanın pıhtılaşma hızını ölçen bir cihaz üzerine proje yazmak istemiştim. Hocaya gittim, danışman hocama söyledim. Hoca da dedi ki bu projeyi senin bu bilgiyle yapman imkansız deyip mesela yapmamı istemedi. Ama ben yine araştırmaya devam ettim. Şimdi zaten ben de araştırdığımda gördüm ki kanın pıhtılaşması oksijen ile temas etmesi gerekiyor. Ee, ve hali hazırda akan bir kan oksijen ile temas etmediği için, yani bir yaralanma durumu olmadığı sürece kan pıhtılaşmıyor akış halinde. E bu yüzden kanın pıhtılaşma hızını ölçemiyorsunuz. Ölçmek için dışarı çıkartmanız gerekiyor vesaire vesaire vesaire. Yani araştırma yaparken öğrendim ki mümkün değil. Evet, sonra geniş araştırma kaynağına sahip olmalı. Nasıl? Bir konuyu seçtiniz ama o konuyla ilgili yani baktığınızda hiçbir kaynak bulamıyorsunuz. Ne yazılmış bir kitap bulabiliyorsunuz, ne bir deney kaynağı bulabiliyorsunuz ya da bütçe sıkıntıları vesaire var yani. Hiçbir kaynak bulamıyorsunuz. O zaman tabii ki de konuyu seçemezsiniz. Mantık çerçevesine ve topluma uygun bir konu olmalı. Peki doğru araştırma nasıl yapılır? Bunu beraber bir tane örnek yapalım diyorum. Ondan önce şurada bir bakalım ne yazmışım. Konu ve içeriği parçalara bölme.
Konunuz var, içeriğinizle sınırları da belirlediniz. Ama araştırırken onu blank diye yazarsanız Google'a bir şeyler bulmanız zorlaşabilir. Ama doğru anahtar kelimeleri seçerseniz o zaman bir şeyleri bulmanız daha kolay olabilir. Kedilerin psikolojiye etkisini yazdım mesela Google'a. Çıkan sonuçlar bizi çok tatmin etmedi ya da tatmin etti ama yeterli olmadı. Daha çok şey araştırmak istiyoruz. O zaman kedilerin depresyonlu insanlarla bir arada bulunması kelimesini yazabiliriz. Ya da sadece kedi ve depresyon kelimelerini yan yana yazabiliriz. Çıkan şeylere bakabiliriz gibi gibi. Yani ama bizim anahtar kelimelerimiz o konuda kedi, depresyon, psikoloji. Bir de ikinci konumuz korona mesela. Koronanın psikolojiye etkisi. Yine aynı şekilde korona. Korona bir anahtar kelime olmaz. Sadece korona yazarsak istediğimizden çok daha şey gelir karşımıza ve biz onları ayıklamak büyük bir iş olur. Ama mesela koronanın psikolojiye etkisi, toplumsal açıdan konu, korona, psikolojik açıdan korona ya da pandemi döneminin psikoloji etkisi vesaire gibi şeyleri araştırırsak ve bunları İngilizce araştırırsak aslında daha çok bilgi ediniriz. Çünkü Türkiye'deki çoğu makale bile aslında hem Türkçe hem İngilizce olarak yayınlanıyor. Ortak, yani bilimin ortak dili olan İngilizce ile araştırırsanız tabii ki de daha çok kaynak ile karşılaşırsınız. Birden çok kaynak okunup karşılaştırma çok önemli. Tek bir kaynağa bağlı kalırsanız ve bunun üzerinden proje yaparsanız aslında yapılmış bir şeyin özetini çıkartmış olursunuz. Ama birçok kaynaktan öğrendiğiniz kendi çıkarımlarınızı yazarsanız bu bir proje olabilir. Projenizde resim eklentisi ararken İngilizce te- tekrar söyleyeyim. Şimdi diyelim ki sunum hazırlıyorsunuz projenize ve bir mitokondri resmine ya da bir kedi resmine <laughs> ihtiyacınız oldu. Kedi yazdığınızda çıkan fotoğraftan daha çok, cat yazdığınızda daha çok fotoğraf, kedi yerine cat yazarsanız ya da cat and human yazarsanız, yani insan ve kedi yaz- yazarsanızdan daha çok fotoğraf çıkar. E, korona yazdığınızda da mesela yüksek ihtimalle Türkçe yazdığınızda genelde gazetelerin, yani internet üzerindeki gazetelerin yayınladığı fotoğraflar gibi fotoğraflar çıkıyor. Ama bunu İngilizce yazdığınızda çok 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 daha güzel fotoğraflar bulabiliyorsunuz. Çünkü İngilizce dünyada Türkçeden daha çok kullanılan bir dil olduğu için. Bir de kullandığınız kaynak, kaynakları mutlaka kaydedin. Yani referans olarak eklemek zaten gerekli. Çünkü öteki türlüsü hırsızlık oluyor. Ama kaydetmek, şu anlamda kaydetmek. Yani bir yazı okudunuz araştırma sürecinde sizin konunuzla ilgili bir yazı. Ama okudunuz, oradan bir bilgi almadınız. Yani referans e, alıntı yapmadınız oradan ama yine de ilerleyen zamanlarda, projenin ilerleyen zamanlarında yine o kaynağı, ay acaba o neredeydi ya, o makalede şöyle bir bilgi vardı, neydi o diye aklınızda kalıp o makaleyi bulmakla tekrar uğraşabilirsiniz. O yüzden okuduğunuz şeylerin linkini, okuduğunuz kaynakların, makalelerin ya da kitapların linkini ya da ismini bir şekilde kaydedin bir yere. Bu bir defteriniz olur belki proje sürecinde tuttuğunuz. Oraya kaydedebilirsiniz veya bir dokümana, Google dokümana geçen hafta anlattığım linkini direkt ekleyebilirsiniz. Şimdi Google Scholar, Google Academic yazarsanız Google'a bu sayfa çıkıyor sizin karşınıza. Google Scholar daha çok kitap ve makale gibi kaynağından emin olduğumuz, yani kaynağına doğru olduğun doğru kaynaklar kelimeyi seçemedim. Buraya yazdığınızda genelde bilimsel şeyler karşınıza çıkıyor. Genelde değil, hep.
Ama daha az şey çıkıyor karşınıza. Çünkü bilimsel olanlara ayrılandığı için. Ee, kendi konularımızı buraya yazalım. Bakalım neler çıkacak. Hem Türkçe hem İngilizce yazalım. Burada bir akademi bir makale çıkmış. Buket Uzuner'in Uyumsuz Defne. Bu biraz bizim istediğimiz şey gibi değil gibi duruyor. Bu şekilde daha çok çıktı. Çıktı. Bu sefer çıktı. Ne yazık ki arkadaşlar İngilizce öğrenmek zorundaymış. Türkçe, yani Türkçe'de biraz kitap tahlilleri gördüm. Yani ilk üçü en azından öyleydi. Burada mesela çıktı. İngilizce yazınca. Ee, burada doğru kaynak dediğim gibi buradan araştırırsanız bulduğunuz kaynaklar daha doğrudur. Şimdi bir tane de görsel araştırması yapalım. Burada da çıktı şimdi. Bu, Türkçe'de çıktı bunda. Çok şirinler. Evet, burada da çıktı. Şimdi salgın döneminde yaşlı ve bakımı, kovid on dokuz pandemisi, psikolojik etkileri ve terapi. Daha çok daha çok şey çıktı. Daha çok bilgi çıktı. Çünkü gündem. Hmm, şöyle yaparsak belki daha kolay olabilir işimiz. iki bin on dokuz, yirmi, yirmi diyeyim. iki bin yirmi döneminden itibaren salgın ve aile içi ilişkiler. Mesela psikolojisi mesela ailenin üzerindeki, yani başlıklara ayırabilirsiniz. Sadece şu yaş dönemindeki insanların, bu yaş dönemindeki insanların, bu yaş dönemindeki insanların gibi gibi yaş yaş inceleyebilirsiniz projenizde mesela. Burada hazırladığım sunumdan o kadar memnun değilim ki <laughs> sunum nasıl hazırlanmazın örneğini teşkil ettiğime inanıyorum <laughs> gerçekten. Projeyi yazıya dökme. Okuyacak kişilerin kim olduğunu, yani sadece bir kişi okuyacakmış gibi değil de sanki dünya, yani herkes okuyacakmış gibi yazarsanız ortalama olarak çocuklara da değil de e, daha iyi olur. Yine anlaşılır, cümlelerinizin anlaşılır olması da önemli. Çünkü bazen bizim biz bildiğimiz için bir şeyleri yazarken an, anlaşılır olduğunu çok gözetemiyoruz. Ama o yüzden e, proje yazma sürecinde başka insanların da onu okuyup hani anlıyor musunuz denetleyebilirsiniz. Ama bu insanların güvendiğiniz insanlar, çok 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 güvendiğiniz, hatta bu işten asla anlamayan insanlar olduğuna dikkat edin. Ne yazık ki çok korkunç bir dönemdeyiz. E, kendi hoca, hocalar kendi öğrencilerinin projesini bile çalabiliyor yani. O yüzden yani güzel bir fikirse özellikle patentini almadan kimseyle paylaşmayın gençler. Sonra kendi cümleleriniz özgün olması çok değerli. Kendi cümlenizi yazmanız. İstenilenden fazlasını yazmayın. Şimdi bir Tübitak projesi yazıyorsanız bile o projenin neleri yazmanız gerektiği ya da nasıl yazmanız gerektiği az buz bellidir. Giriş kısmına o konuyla ilgili genel bilgi verdiğiniz bir kısımdır giriş kısmı. O giriş kısmına bütün ayrıntıları yazmak zorunda değilsiniz. Konuyla ilgili genel bir bilgi verseniz, ne yaptığınızı, amacınızı açıklasanız yeterli. Ondan sonra kendi gelişme kısmınızı, yani proje boyunca yaptığınız sonucu ortaya dökersiniz. Ondan sonra da sonuç kısmında kısa bir özet yaparsınız ve bitirirsiniz. Ama Şimdi istenilen fazlasını yazmayın demek, tekrar etmeyin demek değil. Yani bazı cümleleriniz eğer önemliyse, girişte o cümleyi tekrar ettiyseniz, atıyorum Ali ata baktı. Aşağıda yine ata Ali baktı diyebilirsiniz. Yani onu başka bir yöntemden tekrar edebilirsiniz. Çünkü tekrarlar hani güzelleştirebilir. Kaynakçanızı formatına uygun bir şekilde ekleyin. Kaynakça eklemek çok önemli. Ama diyelim ki ben yazma planı oluşturma cümlesi bir tanım, yani bu o değil de bir tanım veriyorum. Diyorum ki psikoloji şu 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 şudur diye bir tanım veriyorum. Bu bir alıntıdır. Bu cümleyi nereden aldığımı kesinlikle belirtmem gerekiyor. Ama X, Y, Z diye üç tane kaynaktan okudum ve onlardan elde ettiğim kendi görüşümü yazıyorum. Onları alıntı gibi kenarına şöyle bir, iki, üç, dört işareti yazmadan aşağıya direkt kaynakçanın devamına kaynak olarak eklemem gerekiyor. Oralara da baktım. Yani ya da siz, çünkü genelde bir makale yayınlandığında ben kaynakçaları incelerim. Eğer o konuda çalışıyorsam neden? Daha ayrıntılı bilgi öğrenmek istiyorsam kaynakçalara da bakarım. O yüzden insanlar da daha ayrıntılı bilgi öğrenmek insan, isteyen insanlar için size kaynakçanıza nerelerden baktığınızı eklemelisiniz. E, bu arada e, makaleler, yani araştırma yaparken kaynakçaların tekrardan bir okumak da çok mantıklı bir araştırma yöntemi. Onu da size söylemiş olayım. Etkili sunum hazırlama <laughs> benim gibi hazırlanmayan sunumdur diyormuşum. Sunumunuz kısa ve öz olmalı. Sunum dediğiniz şey ben şunu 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 yaptım, bunu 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 elde ettim dediğiniz net bir şey. Net bir şey olmalı. Ya bazı insanlar çıkıyor. Uzun uzun anlatıyorlar, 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 anlatıyorlar ama yani sonucunda hiçbir şey öğrenmemiş gibi ya da hiçbir şey anlamamış gibi oluyorsunuz. Ne kısa oluyor ne de öz oluyor yani. Ne kadar uzun olduğu önemli değil. Bazen çok uzun olması böyle havalı gibi geliyor ya da çok sayıda slide olması ama hiç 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 önemli değil. Biz bir resme bakarak bile, ben bir kere bir sadece tek bir resimle bir sunum yapmıştım. Şöyle düşünün, hazırlıktaydım. Sınıfta makine mühendisi de var, elektrik elektrik mühendisi de var, biyomühendisi de var. Yani biyomühendisi arkadaşım da var. Her bölümden insan var. Hatta mühendis olmayan, iktisat okuyan insanlar da var. Yani herkes kendi bölü, bölümüyle ilgili bir şeyler atması gerekiyordu. Ben de G D O'yu, G D O'lu ürünleri anlatmam gerekiyordu. Ve sadece resim koydum. Sadece tek bir resim üzerinden G D O'yu an- anlatmak istedim yani. Tabii ki de bir kapak, kapağım vardı. Bir tane de resim vardı. O resimde de büyük bir yeşil elma ve küçük bir kırmızı elma ile genetik mühendisliği nasıl anlattım? Dedim ki sizin büyük bir yeşil elmanız ve küçük bir kırmızı elmanız var. Ama siz istiyorsunuz ki sizin büyük bir kırmızı elmanız olsun. Yani irice bir kırmızı elmanız olsun. O zaman ne yapıyorsunuz dedim. İşte o yeşil elmadan sahip olduğu büyük olma genini kesiyorsunuz ve kırmızı tohumunda tabii ki de tohum üzerine uyguluyorsunuz bu işlemi. Gidiyorsunuz kırmızı elma tohumunu koyuyorsunuz vesaire vesaire diye anlattım. Sonra oturdum ve elime tabii ki de çok kısa bir süre <laughs> olduğu için hiçbir kağıt almadım. Kağıttan okumadım. Tamamen kendi kafamdan söyledim ve bildiğim bilgiyi aktardığım için, başka bir yerden kopyala yapıştır yapmadığım için yine aynı şekilde etkili, kısa, öz ve bence kesinlikle sınıftaki herkesin öyle tepki aldığım için söylüyorum. Öğrendiği bir sunum olmuş oldu. Ama ben şunu da diyebilirdim. Kısa, hiç kimsenin asla bilmediği, yani kitleciler mesela aslında biyoloji bilmeyen insanlar vardı orada. Ben onlara gidip biyolojik, genetik bilgi kelimeleri kullansaydım anlamazlardı ki insanlar sıkılırlardı ve dinlemek istemezlerdi belki de. Ama öteki türlü ben çok kesmek kelimesini kullandım mesela. Çok basit bir şekilde kullandığım için hepimiz anladık. Estetik olmalı. Slaytınız, hazırladığınız sunum tabii ki de estetik olmalı. Mesela yazıların işte aynı aynı yazı çeşidinin kullanma gibi gibi.
Hani dedin ya mesela kısa ve öz olmalı. Ama hani bazı konular var sun- sunacağımız. Yani ne kadar kısa ve öz de olsa, görsel ne kadar iyi de olsa, hani belli bir boyutta dinleyici, hani onu sunmak zorundasın orada. Ama işte dinleyicinin o kadar da ilgisini çekmiyor ve sen dinlemiyorsun. Hani etkili bir sunum, sunum yapmış olmuyorsun. Hani içeriğin de güzel mesela, hani konusuna göre.
Hı.
Bu tarz şeylerden ne yapılmalı? Yeterince mesela o kitleye uygun. Mesela atıyorum dini bir konular. Genelde işte dini sohbetler insanların o kadar da ilgisini çekmeyen şeyler oluyor. İnsanlar dinlemiyor. Nasıl olabilir ki daha başka?
Bence bu tarz şeylerin samimi olması gerekiyor bir sunumun. Yani resmi bir akademisyene sunmuyorsan, mesela ben hazırlıkta akademisyen, yani orada evet öğretmenim var mıydı? Vardı. Ama sonuç olarak ben onu sınıfa sunuyordum. Öğretmene değil. Öğretmen kesinlikle öyle söylemişti. Yani bana sunmuyorsun, sınıfa sunuyorsun. Böyle düşün. Sen karşındaki kitle, kitle senin eğer lise öğrencileri ise mescit sohbeti yapıyorsan mesela çok samimi olmalısın. Ben mesela burada çok resmi bir sunum, resmi bir şekilde de sunabilirdim bu sunumu. Ama samimi olmak istiyorum. Neden? Çünkü ben samimiyetten daha güzel anlıyorum. Böyle bana daha çok bilgi yerleşiyor ve daha çok dinleyebiliyorum. Sohbet ediyormuş gibi oluyor. O yüzden mescit sohbetlerinde de hem onlara sohbet ve karşılıklı konuşma şeklinde yapabilirsin. Hem hayatın içinden bir şeyler anlatabilirsin. Bizim Türk toplumu böyle. Yani biraz şeyden besleniyor, olaylardan. O yüzden kendi yaşadığın şeyleri anlatarak süsleyebilirsin. Hayatın içinden parçalar. Belki Peygamber Efendimizin hayatından örneklerle, yaşanmış şeylerle olayları süsleyebilirsin, konuları. Ama böyle sadece salt bilgiyle gidersek biraz daha az dinleniyor. Bir de özgüvenli ve hazır olmak. Ben mesela sabah kalkıp çalıştım buna. Yani bildiğim bir şey anlatıyordum. Sunumu da ben hazırladım ama kalkıp tekrardan çalışmak istedim. Neden? Şu an mesela bunun kayıt altına alınıyoruz, YouTube'deyiz ya da onun dışında.
Bir şeyleri yaparken aa acaba hazır olursan, tekrar tekrar çalışırsan eksiği görüyorsun, farklı şeyi görüyorsun. Ve hazır olursan eğer, çalışmış olursan otomatik olarak bilincinde bir özgüven geliyor sana. Ben zaten biliyorum bunu. O ben bunu anlatırım diye. Bu da hafif birazcık özgüvenli olmak samimiyeti de katabiliyor. Yani daha rahat oluyorsunuz, relax oluyorsunuz. Ve insan bunu karşındaki hem ses tonunuzdan hem ifadelerinizden karşındakinize, karşıdaki insana geçiyor. O da sizi daha rahat dinliyor. Ama siz özgüvensiz ve heyecanlı, ele titreyen bir insana daha zor dinliyor insan. Yazı ile boğulmamalı. Görsel içeriklere de yer verilmeli. Mesela şu an gördüğünüz sayfada sadece yazı var. Belki şu oklar var. Madde madde olması etkileyebilir. Belki altında şu çizgiler vesaire ama ben şahsen sadece yazı olan slaytları sevmiyorum. Yani bir görsel de olmalı. Ama bu belki madde madde olduğu için ve başlığıyla vesaire uyum hani belki olduğu için kurtarabilir. Kendimi eleştiriyorum şu an. Ama onun dışında bir görsel üzerinden anlatmanız daha akılda kalıcı oluyor. Ama Zoom gibi ortamda sunum yapıyorsanız insanlarla aynı ortamda bulunmadığınız için konsantrasyon, odaklanmak daha zor oluyor. Yani karşınızda bir insan varken onu dinlemek daha kolay. Zoom'dan dinlemek daha zor. Bu benim şahsen yaşadığım, belki de kesinlikle ki bence kanıtını görmedim ama bence kesin kanıtlanmıştır yani. Sürekli de duyduğum bir şey. O yüzden online derslerin böyle bir sıkıntısı var. Demem o ki odaklanmak zor olduğu için sadece bir görsel üzerinden konuşursanız insanlar sizi dinle bir süre sonra dinleyemeyebilir. Bazı şeyleri özet, böyle tip tip, kısa kısa, bilgi bilgi eklerseniz yazınıza böyle tamamen yazıyı da okuyamayız yani. Tamamen böyle yazı konursa da hem puntayı küçültmek zorunda kalırsınız, okunmaz, hem de çok hoş durmuyor, estetik durmuyor. O yüzden böyle madde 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 bölüp özet özet ekleyebilirsiniz. Yazı boyutu ne çok çok büyük olsun ne de çok çok küçük olmalı. Orta, her zaman orta iyidir. Projeyi sunarken biraz önce tekrar dedim, tekrar etmek istiyorum. Özgüvenli ve hazır olmak çok önemli. Ve bu özgüvenli ve hazır olmak birbirleriyle bağ- bağlantılıdır. Ne kadar hazırlık yaparsanız o kadar özgüvenli olursunuz. Ama şöyle bir şey de var. Mesela çok çalıştım stresi de var. Ya çok çalıştım başıma bir şey gelirse sunum yaparken gibi bir stres. Hiç gerilmeyin. Ya karşınızdaki ne olursa olsun bir insan, kim olursa olsun bir insan. O da hayatında illaki, diyelim ki yüksek mevkiden bir insan, bir öğretmen. O da illaki sunum yaptı, o da illaki hata yaptı. Hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmaktan korkmak özgüveni çok azaltır. Hata yapmaktan korkmayın. Hata herkes yapabilir. Soracağı söyleyeceği olan var mı? Sorunuzu, sorunuzu almadan önce ben bir şey yapabilir miyim? Bir şeyi paylaşmayı unuttum. Burada örnek bir proje yazısı örneği buldum. TÜBİTAK'ınmış. İnternette buldum. Burada ne diyor? Bilimsel ve teknolojik araştırma projeleri destekleme programı kapsamında Kimya ve biyoloji alanında bir e, proje yazısı yazıyorsanız mesela nasıl içeriği, nasıl olmalı diye bir örnek hazırlamışlar. Proje başlığı burada olmalı, özeti burada olmalı, İngilizcesi, İngilizce özet, amaç ve hedefler, projenin amacı maddelendirilmiş, erişmek istenen sonuçlar gibi gibi. Buraya baktığınızda bir mühendislik alanında bir proje yapıyorsanız o da bu şekilde olmalı. Yine anahtar kelimeler, özet, özet kısmında amaçlarınızı net net bir şekilde madde madde belirtmelisiniz. Konu ve kapsamınızı, literatür özeti. Literatür özeti dediğiniz işte araştırma yaptınız. O konuyla ilgili literatürde yapılmış çalışmaları ya da araştırma konunuzla ilgili tanım ve gerekli bilgileri içeren kısım. TÜBİTAK bu içeriği istiyormuş mesela. Bu içeriğe sadık kalmanız gerekiyor bir yazı hazırlarken. Bu örnek bir yazı. Var mı soracağınız soru? Ya inşallah faydalı olmuştur. Ben birazcık kendi, yani kendim açımdan çok faydalı bu <laughs> yani bulmadım. Biraz eksik eksik buldum. Çünkü bir her şeyden bahsetmek istedim ama belki de hiçbir şeyden bahsetmedim gibi oldu yani. Tam sevemedim. Ama sizin soracağınız soru varsa seve seve cevaplarım.
Evet. Son slide hakkında bir şey söylemek istiyorum. Orada şey yazıyordu ya, işte görsellerle desteklenmeli. Mesela biz slide yapıyoruz. Tamam, hani üniversitedeki gibi tabii ki değil böyle yaptığımız sunumlar. O kadar da çok sunum yapmıyoruz belki işte projeden projeye ama böyle slide yaptığımızda ben genel olarak kendi arkadaşlarımdan da gözlemlediğim kadarıyla böyle resimleri, görselleri ya da işte bir proje, doküman, görseller böyle çok hani sırf görsel olsun diye konulmuş görseller. Hani görsel seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Mesela şu an baktığın ekranda görsel yok, resim yok ama görsel olarak ben kendi çapımda dümdük, işte beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, soru sorabilirsiniz yazmak yerine işte şekiller kısmını seçip bunu bir elips içine aldım. Belki bazen şöyle bir şey yapabiliyorum sunum hazırlarken. Soru işaretini gidip bir görsel bulup havalı bir soru işareti koyuyorum mesela buraya. Bir görsellik katıyor. Ya da bu gülücük işaretini o şekilde koyabilirdim. Ya da buraya bir gif ekleyebilirdim. Burada mesela bu yazıyı tamamen bir metin olarak yazmak yerine madde madde yazdım. Bunlar da ben, yani görsel dediğin sadece bir resim değil de. Bak şimdi burada arka planı burası pembe ya. Bunu mesela gradyan yapma ihtimalim var. Ya da bu arka planına e, yazıyla uyumlu tamamen bir resim ekleyebilirsin. Tamamen arka plana resim ekleyebilirsin. Biraz tasarımsal demek istedim görsel olarak.
Hmm.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.